Yumurcak Dünyası'nın sevimli karakteri Pocoyo'dan yepyeni bir ürün daha. Sağlam ve sağlıklı malzemelerden üretilmiş Pocoyo çalışma masasıyla artık derslerinizi ve faaliyetlerinizi istediğiniz zaman eğlenceli bir şekilde yapabilirsiniz. Birbirinden şirin Pocoyo figürleriyle süslü çalışma masasının yüzeyi çizilme ve yıpranmaya karşı dayanıklı olup aynı zamanda yazı tahtası olarak da kullanılabiliyor. Ayrıca katlanabilen portatif yapısı ve sandalyesiyle de evlerinizde fazla yerde kaplamıyor. Pocoyo çalışma masası hem okul öncesi dönem hem de ilköğretim çağında rahatlıkla kullanılabilecek bir tasarıma sahip. Kullanımı kolay ve pratik olan bu çalışma masasıyla bir yandan derslerinizi, resim ve boyamalarınızı yaparken bir yandan da oyun ve eğlencelerinizi daha keyifli hale getirebileceksiniz. Çocuklar, artık sizin de çekmeceli bir çalışma masanız olacak. Hem de renkli Pocoyo figürlü ve oldukça da konforlu. Çocukların eğlenerek öğrenebilecekleri Pocoyo çalışma masası, Yumurcak Dünyası güvencesiyle artık N T mağazaları, gökkuşağı bayileri ve tüm seçkin satış noktalarında sizleri bekliyor.